Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefonaksesuari.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Ürün Sunix markasına ait AC07 Aux kablo arkadaşlar. İki ucu 3.5 milim jack girişli AUX kablo. Daha önce bu ürünün farklı 4-5 versiyonu Sunix markasında videolarını, AUX kablo videolarını çekmiştik. Sunix markasında en düşük fiyat segmentli AC07 Aux kablo arkadaşlar. Ürün şöyle metal başlıklara sahip. Beyaz başlıklar ve hasır kablo olduğunu görüyoruz resimde. Nerede kullanılabilir? Araçlarımızda, televizyon, speakerlarda, kulaklık ve hoparlörlerde de kullanabiliyoruz arkadaşlar. AC07 stereo ses çıkışını destekliyor. 1 metre kablo 3.5 milim girişli diyor. Şöyle kutuyu açalım. AC serisinin AC07 modeli. Evet. Ürün 1 metre uzunluğunda. Gayet kaliteli bir hasır kablo. İki ucu. Evet, şimdi bu ürünü AUX girişli bir cihazla test edelim arkadaşlar. Videomuza bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ürünü test edip kablomuzu
Bluetooth mode. Bluetooth connected.
evet, Bluetooth'a bağlandı ama biz modunu değiştirip AUX girişine bağlayacağız.
Line in. Bluetooth. Line in.
Evet, kablomuzu şu anda bağladık.
Evet arkadaşlar, kablosuz stereo ses çıkışını destekliyor. Gördüğünüz üzere oldukça şık, herhangi bir ses problemi olmadan ses aktarımını yapabiliyor. Bize bu ürünü tedarik eden telefonaksesuarı.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Sunix markasının AUX AC07 kablosunun kutu açılışı ve incelemesini yaptık. Yine yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ürünü satın alabileceğiniz linki videomuzun altına koyacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Feel my heart, it's beating.